Herkese merhabalar. Ben Özhan Bilgin. Özel Eğitim Meslek Okulu'ndan sınıf öğretmeni olarak çalışmaktayım. Şimdi bugün sizle işleyeceğimiz konu eldeli çıkartma işlemi. Bunu bir örnek üzerinden gitmek istiyorum size daha kalıcı olması için. Şimdi bir örneğimiz 45 eksi 16 olsun. 45 eksi 16. Çıkarma işlemleri kolay işlemlerdir. Fakat eldeli çıkarma işlemi çıkarmanın zor kısmıdır. Bu da iki rakamlı ya da üç rakamlı sayıların çıkarımında karşımıza çıkabilir. Örneğin buradaki örnekte 5 sayısıyla 6 sayısını çıkarmamız gerekiyor. 5'ten 6'yı çıkarmamız gerekiyor ama burada bir sorun oluşuyor. Şimdiye kadar biz yaparken elimizle ya da aklımızla büyük olan sayıdan küçük olan sayıyı sayarak çıkarıyorduk. Sonuca ulaşıyorduk. Ama bu sefer başka bir şey var karşımızda. Şimdi 5 tane noktamız olduğunu düşünelim. Göründüğü gibi. Şimdi bundan 6 çıkarmaya çalışalım. Hadi 6 sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gördüğünüz gibi 6.yı çıkaramıyoruz. Neden çıkaramıyoruz? Çünkü 5 küçük. 5'ten 6 çıkamaz. Peki biz bu işlemi nasıl yerine getireceğiz? Şimdi ona bakalım. Burada yapmamız gereken ufak bir nokta var. Bu nokta nedir? 5'ten 6 çıkmıyor. Peki ben 5'ten nasıl çıkaracağım? Komşuya giderek çıkaracağım. Komşumuz kim var bizim burada? Komşumuza baktığımızda komşumuz 4. 4'ten bir onluk alacağım. Bir onluk aldığım zaman komşum 3'e düşecek. Bir onluğunu alıyorum. Komşum 4'ten 3'e düşüyor. Peki ben bir onluk aldığıma göre 5 kaç oluyor? Tabii ki de 15 oluyor. Ve artık bundan sonrasını yapması çok kolay. Niye? Çıkaracağımız tüm rakamlar karşımızda. 15'ten 16 çıkarmamız gerekiyor. Bunu değişik yöntemlerle yapabilirsiniz. Siz kafanızdan da yapabilirsiniz. İsterseniz kafanızdan 15'i tutarsınız. 6 tane kendinize parmaklarınızı açarsınız 6 tane. Ve geriye doğru saymaya başlarsınız. 14, 13, 12, 11, 10, 9. Gördüğünüz gibi 9 çıktı karşımıza. 9'u hemen aşağıya yazıyorum. Burayı bitirdim. Sıra geldi yan tarafa. Kaçtan kaçı çıkaracağım? 3'ten 1'i çıkaracağım. 3'ten 1'i çıkarıyorum. İsterseniz elinizle 3 yapıp birini çıkarırsınız. İster kafadan yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Buraya 2 olarak yazıyorum. Cevabımız 29. Şimdi bunu bir kere daha yapalım. Aklımızda daha kalıcı olsun. Şimdi bunları siliyorum. Ve yeni bir işlem yazıyorum. 63'ten 25'i çıkaralım. Aynı durum burada da karşımıza çıkıyor. 3 5'ten küçük. 3 5'ten çıkamayacağına göre biraz önce anlattığım gibi hemen komşuya gidiyorum. Benim komşum kimdi? Benim komşuma bakıyorum. Benim komşum 6. 6'dan bir onluk istiyorum. Ben istediğim için bir onluk aldığım zaman 10, 3 daha 13 oluyor. Peki komşum bana bir onluk verince ne oluyor? Kendisi bir rakam düşerek 5'e düşüyor. Artık bundan sonrası çok kolay. 13'ten 5 çıkaracağız. Hemen buraya ben hani bunu sanki elinizle yapıyormuşuz gibi düşünmenizi istiyorum. Burada ellerimi gösteremediğim için noktaları kullanıyorum. Kafamda 13 var. 5 tane geri geri sayacağım. 12, 11, 10, 9, 8. Kaçmış? 8. Hemen altına yazıyorum. Buranın işlemini bitirdik. Hemen geçelim yan tarafa. Kaçtan çıkaracağız? 5'ten 2'yi çıkaracağız. 5 yapıyoruz elimizi. 2 tanesini çıkarıyoruz. Ya da size şuraya çizerek göstereyim. 5 tane nokta yaptım. Bunun kaçını çıkarmam gerekiyor? İkisini. 1, 2. Kaç tane kaldı geriye? 1, 2, 3. Hemen bunu buraya yazıyorum. Burada yapmanız gereken bol bol tekrar yapmak, siz de benim gibi soruları çözmeye çalışmak. Size iyi günler diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.